Anda CharacterController e, objesini bulamadığından bahsediyor. E, bunun için ne yapacağım? Bunu bir sileceğim ve tekrardan player controller'ımı yüklediğim zaman CharacterController script'im buraya gelmiş olacak. CharacterController'ı aşağıya taşıdım ve bunu küçülttüm. E, public veya serialize bir e, değişken tanımlamadığımız için inspector'da tabii ki bu değişkenler gözükmüyor. Başlatıyorum projeyi. Başlattık. Game ekranına geldim ve artık W A S D ile ve ok yön tuşlarıyla karakterimi rahatlıkla yürütebiliyorum. Tabii ki şöyle bir şey var. Buradan çıktıktan sonra karakterim aşağıya doğru düşmeyecek. Bunların hepsi teker teker yazılması gereken şeyler. Ee, bu bölümde belki düşme sistemini yazmayız. Çünkü mouse hareket sistemi de var. Ee, şimdilik ne yapalım? Bir de şu sorguya, yani update içerisine şunu da ekleyelim. Bunu fixed update içerisine de yazabiliriz diyeceğim ama gerek yok diye düşünüyorum. If input nokta get key shift, left shift olacak tabii ki. Ee, eğer left shift'e basılıyorsa ne yapıyoruz? Hatta ne yapalım ya? Şöyle yapsak. Ee, bunu her defasında değil. Şimdi eğer ben buraya gelip mesela is running'i true yaparsam shift'e basılı tuttuğum her frame'de ne yapacak? Is running'i true yapacak. Buna gerek yok. Get key down dedim buraya. Get key down olduğunda is running true, if input nokta get key up dedim. Burada da key code yine aynı şekilde left shift, left shift. Burada da is running'i false yaptım. Şimdi bunu şöyle bir şey yapabilirim. Ben bunu çektim buradan. Update'in içerisinde bu kadar comment e, satır hani kaplamasın. Ne yaptım? Buraya private boolean is running yazdım. Ve burada sadece set işlemi yapacağım. O yüzden e, şunu yapıyorum. Şuraya set is running diyorum. Set dedim. Ardından bloklarımı buraya yazdım. Bunun hatta property olmasına çok gerek var mı diye düşünüyorum şu anda. Yok. Bu fonksiyon olsa daha iyi olur. Is running diyelim mi? Ee, bu şekilde kalsın şimdilik, olmadı düzeltiriz. Buraya da void diyorum. Bu şekilde.
Ya da buraya da ee, boolean dersem aynı zamanda return true yaparım. Return false yaparım. Burada gereksiz bir parantez vardı, onu sildim. Ee, tamam. Biz bunu void yapalım. Şurada da return deyip çıkalım. Burada da aynı şekilde return deyip çıkalım. Bir daha diğer sorguyu kontrol etmesin. Tamam. Bunu aldım. En aşağıya taşıyorum. Şöyle şuraya. Ee, ve isRunning'i burada çalıştırıyorum. Ee, böyle işlemlerde diyelim ki bir fonksiyon yazacaksınız veya bir değişken yazacaksınız ama güzel bir isimlendirme bulamıyorsunuz. Bunun için şunu yapalım. Ee, şunu aldım. IsRunning'i kopyaladım ve ChatGPT'ye yapıştırıyorum. Ee, bana bu fonksiyon için daha güzel bir isimlendirme yapabilir misin diyorum. Ne diyor? Update running in state, check running input mesela. Bu iyi gibi. Yani ChatGPT bu tarz alanlarda güzel iş yaptığını söyleyebiliriz. Şu şekilde değiştirdik ismini. Tamam. Ee, ne yaptık şimdi? Artık karakter koşuyor mu koşmuyor mu bunu da kontrol ediyoruz. Ee, şuna gerek kalmadı eğer farkındaysanız. Move multiply'e. Çünkü zaten beş ile sekiz değerini verdik. O yüzden bir daha herhangi bir değerle çarpmamıza gerek yok gibi. Baktığımızda çünkü karakter zaten yeterince aslında hızlı gidiyor. Şu anda koşuyor karakterimiz. Şu anda yürüyor. Ee, şöyle ileri doğru gidiyor. Yürüyorum, koşuyorum gibi. Burası anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ee, şunu yapabiliriz. Karakter mesela geri geri giderken koşsun mu koşmasın mı gibi bir sistem de oturtturabiliriz. Bu ne kadar mantıklı sizce? Yani geri geri giderken ileri koştuğu hızla geri geri koşamaması gerekir. Baktığımız zaman mantıken. Ee, bunun için nasıl bir şey yapalım? Düşünelim hemen. Private const float back run speed dedim. Şu şekilde buna da e, walk speed beş, buna da altı nokta beş değil de yedi nokta iki diyelim mesela. Geldim.
Şimdi ee, şuna da bir bakalım. Horizontal and vertical axis desek, görselleri açsak, bakın ee, horizontal axis'imiz x axis, vertical axis'imiz y axis. Şurada hatta yazmışlar. Y axis, vertical axis. Şimdi şunu kontrol edeceğim. Ee, burada float vertical axis'i çağırıyorum. Ve diyorum ki e, is running true. Burada mı çağıracağız? Gerçi yok, burada çağırmamamız gerekiyor. Hmm. Burayı boş verelim. Biz nerede koşmayı yazdık? Şurada yazdık. Get speed. Get speed'imiz burada. Hmm. Peki get input axis, get speed. Şunu da yapalım. Private boolean is backward diyelim. Buna da false değerini verdim. Burada return demeden önce vektör üç işte axis dedim, eşittir new vektör üç dedim. Şimdi şunu kontrol etmek istiyorum. Hatta şunu da yapalım. Float horizontal, gel abi böyle. Float vertical, sen de gel şöyle. Horizontal ve vertical olarak buraya çekelim. Gördüğünüz gibi böyle bazen değişiklikler gerekebiliyor. Noktalı virgülümü koydum buraya. Ardından şunu kontrol ediyorum. Neydi? Vertical axis. Eğer vertical axis if vertical axis küçükse sıfırdan diyorum. Is backward'ı true yapıyorum. Ancak değilse is backward'ı false yapıyorum. Ardından buradaki axis değerini siliyorum ve tekrardan return yazıyorum. Bu şekilde bir kodumuz oluyor. Şimdi backward'ı burada true false yaptık. O zaman şurada artık şunu kontrol edebilirim. Get speed'in içerisinde else if is running false ise dedik. Gerçi burada buna da gerek yok. Is running diyelim ki true, ancak is backward true'ysa ne yapıyoruz? Return Back run speed çeviriyoruz. Eğer backward'da değilse direkt run speed'i geri çeviriyoruz. Bu şekilde bir e, geliştirme yaptık. Şimdi o zaman şuralarda debug nokta log backward other run diyelim. Ve başlatalım projemizi. Bakalım neler oluyor. Geri giderken daha yavaş koşacak böylelikle. Onu yapmış olduk. Geldim, karakterim normal yürüyor. Konsolda herhangi bir çıktı yok. Koşmaya başladı. Outer run diye çıktı. Ee, geri geri koşmaya başladığım zaman ise sürekli olarak backward, hani e, daha yavaş koşmasını sağlıyor. Diğer türlü A'ya bastığımda, D'ye bastığımda yine aynı şekilde outer run çalışıyor. Tamam, kodumuz şu anda istediğimiz gibi çalışıyor. Ee, sahneyi kaydedelim. Şöyle bir şey yapsam. File, status, branch, videos. Create branch desek videoya geçtik. Burada şimdi e, aynı zamanda Source tree'yi kullanarak da projeleri pushlamamız gerekiyor tabii ki. Ne yaptık? Player controller'ı attık. Ee, şuna bakmak istiyorum. Tamam. Buraya geçtiğimizde neler çıkıyor karşımıza? Burası olduğu gibi kalsın. Burada bir problem yok ama videoya geçtiğimizde şurada bir push göndermem gerekiyor. Sahneyi kaydettik mi peki? Kaydetmedik. Scene'e geldim. CharacterController. Ee, buraya video scene diye yazdım. V'yi büyük yazdım ve kaydettim. Source tree'ye tekrardan geldim. CharacterController dedim. Hatta buraya direkt new mechanic CharacterController commit ve push. Nereye? Videoya direkt pushluyoruz. Burası tamamdır. Şimdi e, bugünlük çalışmamızı burada bitirelim ve daha sonrasında tekrardan devam edelim kaldığımız yerden. Görüşmek üzere.